Merhaba. Demir eksikliği tedavisinde kombine kullanımı özetlemek istiyorum. Neden demir ve çinko birlikte kullanılmalıdır? C vitamini ve folik asitin demir eksikliği tedavi eklenmesinin amacı nedir? Hepimizin bildiği gibi demir ve çinko esansiyel mikroelementlerdir. Demir hemoglobin sentezi için kullanılmaktadır. Çinko ise normal büyüme ve gelişme için gereklidir. Demir eksikliği olan kişilerde çinko eksikliği çok sık olarak birlikte görülmektedir. Ülkemiz de demir eksikliği ile çinko eksikliğinin sık olarak görüldüğü ülkeler arasında yer almaktadır. Demir eksikliği anemisinde çinko eksikliğinin sık görülmesi nedeniyle tedavide kombine kullanım akla gelmektedir. Tedavide kombine kullanılırken çinkonun etkilerini gözden geçirmek istersek, çinko bağırsaktan demir emilimini ve dokulardan demir mobilizasyonunu düzenleyen bir elementtir. Bağırsaktan demir emilimini artırır, bunu ferroportin ekspresyonunu arttırarak yapar. Sonuçta kombine tedavilerle tedavi cevabının arttığı gösterilmiş olmaktadır. Çinkonun bir başka özelliği daha var. Çinko güçlü bir antioksidandır. Bu özelliği nedeniyle oral demir tedavileriyle gastrointestinal sistemde ortaya çıkacak intestinal oksidatif stresi de ortadan kaldırabilir. Kombine tedavide C vitamini eklenmesi de söz konusudur. C vitamini de demir emilimini arttırdığını bildiğimiz bir vitamindir. Aynı zamanda güçlü antioksidan özelliği vardır. Kombine tedavilerde C vitamini dozu günlük 25 mg olarak planlanmıştır. Çinko dozu da günlük 25 mg'dır. Günlük çinko ihtiyacımız 10-15 mg olmakta. Tedavi dozumuz da 25 mg'dır. Kombine tedavilerde demir, elementer demir olarak 80 mg'lık dozda kullanılmaktadır. Bu tedavi sırasında C vitamini ve çinko birlikte verileceği için emilen demir miktarı artacaktır ve bu doz yeterli bir doz olarak bize sonuç verebilecektir. Kombine tedavide folik asit kullanılmaktadır. Folik asit eritroblastların proliferasyonu için gereklidir. DNA sentezinde rol oynar. Folik asit eksikliğinde DNA sentezi bozulur. Eritrositler apoptoza giderler ve sonuçta inefektif eritropoez ve anemi gelişir. Demir eksikliği birçok durumda folik asit eksikliği birlikte olabilir. Folik asit eksikliği olmasa bile demir preparatlarına folik asit eklenmesi mantıklı bir yaklaşım olacak. Çünkü demir tedavisi başlanan kişilerde tedaviye cevap olarak hücre yapımının artması folik asit ihtiyacını artıracaktır. Bu nedenle demir preparatlarına folik asit eklenmesi eritroblast proliferasyonu için gerekli olan folik asit desteğini sağlayacaktır. Sonuç olarak demir eksikliği ile birlikte kombine tedavilerin uygulanması kolay, ucuz ve etkili tedavi yöntemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.